Yürümek, dost omuz başlarının, omuzlarının yanında duyup, kelleni orta yere, yüreğini yumruklarının içine koyup yürümek. Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek. Yürümek, yürekten adım ile Ankara'dan İstanbul'a gelen Kemal Kılıçdaroğlu ile.
Aziz vatandaşlarım, benimle birlikte 450 kilometreyi kat eden sevgili yol arkadaşlarım, 15 Haziran 2017'de sabah saatlerinde Ankara Güven Park'ta başlattığımız yürüyüşü Maltepe'de noktaladık. Yol boyunca bizi yüreklendiren, bize destek veren Ankara, Kahramankazan, Kızılcahamam, Bulakköyü, Gerede, Bolu, Kaynaşlı, Düzce, Hendek, Selamlar Köyü, Adapazarı, Eşme, İzmit, Derince, Körfez, Tavşancıl, Gebze ve İstanbul'a yürekten teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bize sofrasını açan, ayranını ikram eden, çayını ikram eden, yemek gönderen, yiyecek gönderen, topladığı kır çiçeklerini sevgiyle bize veren, hayır dualarım seninledir diyen annelere, babalara, dedelere her zaman, her yerde, her ortamda şükran borçluyum. Yine buradan onlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Ankara'dan İstanbul'a kadar polisi jandarmasıyla bütün güvenlik güçleri bizim sağlıklı bir şekilde bu meydanda toplanmamız için olağanüstü çaba harcadılar. Halkın polisine, halkın jandarmasına buradan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum onlara da. Herkes şunu çok iyi bilsin. 9 Temmuz yeni bir adımdır. 9 Temmuz yeni bir iklimdir. 9 Temmuz yeni bir tarihtir. 9 Temmuz yeni bir doğuştur. Kimse bu yürüyüşün bir son olduğunu düşünmesin. Bu yürüyüş bizim ilk adımımızdır. Tarih yazıyoruz. Yeniden doğuyoruz.
Ülke için doğuyoruz. Çocuklarımız için doğuyoruz. Torunlarımız için doğuyoruz. Türkiye için doğuyoruz. Bayrağımız, vatanımız, ülkümüz için doğuyoruz. Kimsenin kimliğine, kimsenin inancına, kimsenin yaşam tarzına müdahale etmeden, karışmadan onurluca yürüyeceğiz. Zulmün karşısında susan dilsiz şeytandır. Herkes ama herkes zulme karşı çıkacak.